Ya sen sünnet mi olacaksın ya?
Evet, evet.
Hı?
Evet. Tamam ama her sünnet çocuğu biraz gerilir. Gayet normal. Korkma, acıtmayacağım. Acıtmayacağım. Allah Allah Allah. <laughs> Normalde ağaca kaçar, dağa saklanır filan ya böyle sünnet çocukları. Bu tam potansiyelde kaçmak için.
Balım?
Balım. Oğlum. Oğlum. Tamam, sakin ol. Sakin ol, bir şey yok aşkım, bir şey yok. Bir şey yok. Birazdan güzelce bayıltacağız. Gaz anestezi kullanacağız ki en güvenilir anestezi. Hiçbir sıkıntı yaşamamak adına. Annesi bize emanet etti. Ben de korka korka öpüyorum. Tamam, tamam sünnet çocuğu. Tamam. Korkutuyorsun beni. Sen de korkma. Aşkım bir şey yok. Aşkım bir şey yok. Bu çok tatlı bir çocuktu. Testosteron onu bu hale getirdi eşek. Ne oldu? Papyonunu yiyeyim senin. Papyonunu yiyeyim ben senin. Papyonunu yiyeyim ben senin. Uuu, fena. Reflekslerim iyi ama.